Herkese merhaba gençler. Evet, aradan aşağı yukarı bir hafta zaman geçti. Video atmamamın nedeni aslında kanalımızda olan neredeyse üç dört aydır yüklediğim videoların çoğu hala aktif olduğu için video gelmedi arkadaşlar. Onun için şimdi burada da size aslında şöyle bir kısa bir özet geçeyim. Arkadaşa araba verme glitch'i veya ne bileyim araba kopyalama glitch'i soruyorsunuz, yazıyorsunuz ama ilk önce bence kanalı şöyle bir göz gezdirip de olan glitchleri denerseniz bence daha mantıklı olur. Dediğim gibi kanalımızda neredeyse üç dört aydır bütün yüklediğim videoların yüzde doksanı hala aktif arkadaşlar. Arkadaşa araba verme olsun veya araba kopyalama videoları olsun, hepsi de aktif. Onun için şöyle bir kısa özet geçmiş oldum. Bir de şu arkamda gördüğünüz araç zaten çoğunuz belki tanımayacaktır. Çünkü bu aracı satın alamıyorsunuz arkadaşlar. Yani öyle normal bir şekilde internete girip de bu aracı satın alamıyorsunuz. Bu aracın da zamanı geldiğinde size adını söyleyeyim. Go Go Space Monkey, zaten üstünde de yazıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşa araba verme taktiğiyle falan takipçilerimize verebiliriz. Bu videomda ben size az önce de belirttiğim gibi zaten çoğu glitchlerimiz hala aktif olduğu için en mantıklı ve en iyi faydalı olan glitch'i ben size şu an tekrar hep beraber göstereceğim. Hani aktif zaten ama gene de zaten aradan bir hafta geçmiş. Hem araba kopyalama videomuzu yenilemiş oluruz hem de en fazla para getiren videonu size detaylı bir şekilde tekrar göstermek istedim. Onun için araba kopyalama videomuzdan üç nokta sekiz milyonluk, pardon, normalini yaparsanız üç nokta sekiz ama üç nokta üçlük olan, hani hepiniz için en kolay yöntemli olan bence o olacaktır. Günde de abartmadan şöyle iki taneyi geçmezseniz bence güzel para elde edebilirsiniz. Çünkü üç nokta üç, ikiye çarparsanız <clears throat> neredeyse altı buçuk milyon para yapıyor. Yani bu da oyunda az para değil. Onun için daily limit yemeden ve en mantıklısı en çabuk bir şekilde para kasma veya para yapma taktiğiyle bu glitch'i kullanabilirsiniz. Detayımızı da geçtik. Videomuzda fazla uzamaması için bence direktmen videomuza, glitch'imize geçelim arkadaşlar. Arkamdaki aracı da dediğim gibi zamanı geldiğinde arkadaşı araba verme taktiğiyle verebiliriz. Bir de şöyle bir özet geçeyim arkadaşlar. Ar-, e, aranızda bu tarz, yani aslında sadece glitchlerde nasıl diyeyim ben size, misal, e, araba kopyalama veya ne bileyim ışınlama, ondan sonra bu tarz şeylerde az çok arıyorsanız kanalımıza, kanalımıza demeyelim de topluluğumuza bir tane moderatör arıyorum arkadaşlar. O aradığım şahıs da aşağı yukarıya hani sadece G T A oyunu oynarsa benim için daha iyi olur. Bir de neredeyse her gün online olursa çok iyi olacaktır. Çünkü sebebi biliyorsunuz ben genelde her gün online değilim. G T A'da yardıma ihtiyacı olan kişilere yardım ele-, edebilecek bir kişi olursa hani benim için daha iyi olur. Onun için lafı da uzatmadan kanalımıza ikinci moderatör arıyoruz arkadaşlar. Topluluğumuzda ekleyeceğim onu. Onun için ama ilk önce dediğim gibi az çok glitchlerden, ne bileyim kanalımızı zaten takip ediyorsanız bu glitchleri yapabilecek, yardım edebilecek birisi, yapabilenlerden birini ikinci moderatör olaraktan kanalımıza ekleyeceğim arkadaşlar. Onun için eğer ki düşünüyorsanız he, ben biraz glitchlerden anlıyorum vesaire vesaire, bana yazarsınız. Ben de aranızdan birini hani deneyebiliriz ilk şöyle birkaç günlüğüne. Ondan sonra topluluğumuzda A K N T V topluluğumuzda, yani YouTube kanalı değil de PlayStation dört topluluğunda G T A'da ikinci moderatörümüzü arıyoruz arkadaşlar. İlk moderatörümüz biraz bu aralar zamanla kısıtlı. Onun için dediğim gibi aranızda eğer ki birisi varsa ben neredeyse her gün online'ım veya ne bileyim beklentileri yapabilirim hesabı, bana kısaca yazabilirsiniz. Evet, bayağı da uzattık. Şimdi bence direktmen videomuza geçelim. Videomuzda da şöyle hızlı bir şekilde Tekrar detaylı bir şekilde göstereyim size arkadaşlar. Şimdi videomuz aslında kanalımızda mevcut olan bir video zaten. O da en son üç nokta üç milyon neredeyse E C'yi satma videosuydu. Şimdi arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi zaten şurada bir tane Cerberus'unuz olması gerekiyor. Bunu da tabii ki full modifiye ediyorsunuz ki değeri üç nokta üç milyon oluyor neredeyse. Onun için zaten bunu seçiyoruz. Bu aracımız sizde varsa dediğim gibi full modifiye ediyorsunuz. Ondan sonra bir de şöyle onu da hemen görüyorsunuz zaten E C lazım. E C fark etmiyor. Dediğim gibi aşağı yukarı normal bir şekilde modifiye de olabilir. Ama lazım olanlar bu iki araç arkadaşlar. Bu iki aracınızı getiriyorsunuz Arena War'a. Arena War'da da tabii ki şöyle bir arkada gördüğünüz gibi şöyle hızlı bir şekilde koşalım. Banditomuz olması gerekiyor. Bandito'nun modifiye olması şart değil. Ama Arena War'da tabii ki şu anki bu bölümdü, hani bulunduğum bölüm yani tamirci bölümü, burayı da satın almanız gerekiyor. Şimdi buraya kadar her şey tamamsa artık bence videomuzu hızlı bir şekilde size detaylı bir anlatayım. Burada Bandito'ya geliyorsunuz arkadaşlar. Bandito'ya geldikten sonra zaten kısa bir özetle burada geçelim. Sağ yön tuşuna bastığımız anda tamircinin sesini tam duyduğumuz anda internet bağlantılarını keseceğiz. Onu da yapmamız için şöyle iki kez PlayStation dört tuşuna bastığımızda ayarlara gitme, hani gidebileceğimiz bir şekilde ayarlamanız gerekiyor. Tekrar iki kez PlayStation dört logosunun üstüne bastığında da oyuna gelebilecek şekilde. Şimdi ben bunu gideyim bu şekilde ayarlayayım geleyim. Evet, ayarladım. Bir de size şöyle bir touchpad'inize basıyorsunuz. Şöyle spawn location arkadaşlar. Bunu sizde İngilizce random yazması lazım. Yani random ne demek oluyor? Rastgele. Online'a geldiğinizde sizi herhangi bir online bir yerde hani rastgele ışınlıyor. Bunu rastgele yaptığınızda yani random her seferinde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben şunu bir ayarlayayım. Ayarladıktan sonra da bir de kaydetmesi için giysi değiştirin. Sağ aşağıda loading'i göreceksinizdir zaten giysi değiştirdikten sonra. Bakın loading de geldi. Evet, şimdi glitch'imize başlayabiliriz artık. Sağ yöne bastım. Tamirciyi bekliyoruz.
What are we doing?
Duyduk.
Bağlantıyı kestim. Şimdi hata verecek. Hatayı onayladıktan sonra internet bağlantısını şimdi aktifleştirdik tekrar. Şimdi bizi story'de, daha doğrusu story'e atıyor. Story'de de zaten fazla bir işimiz yok. Story'e geldikten sonra tekrar online'a geçeceğiz arkadaşlar.
Can't go.
Şöyle opsiyona basıyoruz. Online, G T A Online deyip davetiyeli lobi açıyorsunuz. Şimdi de arkadaşlar spawn location'ı random yaptığımız için bizi online'da rastgele bir yere ışınlayacak. Evet. Baktınız ki bayağı bir uzak bir yerdeyseniz ışınlayabilirsiniz de arkadaşlar. Şöyle bakın, arena var burası. Şimdi ben şöyle ne yapalım? Buraya ışınlayacağız ama şurada bizim araç var diyor. Eğer ki sizde de araçı dışarıda gösteriyorsa, misal bakın bende gibi şu anda E C'yi en son kullandığım araç o olduğu için dışarıda gösteriyor. Onu direktmen arena var'a gönderelim ki onu da şöyle aracın yanına geldikten sonra touchpad'e basıp motora club'ı kurabilirsiniz ve aracınızı geriye göndertebiliyorsunuz. Şimdik ışınlama taktiğini de zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Gitmek istediğiniz yerin en yakınındaki bir görevi normal bir şekilde şöyle başlatıyorsunuz. Görevi başlattıktan sonra da zaten siz de aynı free aim'de olmayan birine gir yapacaksınız. Şu anda bize host olacak mısın diye soruyor. Evet diyelim. Yani onaylıyoruz host'u. Şimdi burada da az önce dediğim gibi arkadaşlar, siz de aynı free aim'de olmayan birine katıl yaptım.
Evet, hayır. İlk uyarı evet, ikinci uyarı hayır da yaptık. Bakın şu anda direktmen Arena Bar'ın oraya geldik. Burada da yapmanız gerekenler artık gayet basit. Arena Bar'ınıza giriyorsunuz. Evet, Arena Bar'a da geldik arkadaşlar. Şimdi de burada ilk önce satın aldığınız, daha doğrusu alın dediğim Çeberuz'a biniyorsunuz. Bunu da tabii ki full modifiye etmenizi tavsiye ederim size. Şimdi burada arkadaşlar sağ yön tuşuna bastığımda menü burada açılıyorsa aynı bende gibi her şey yolundadır. Açılmıyorsa tekrar yapmanız gerekiyor.
What's up?
Şimdi burada aracınızın herhangi bir şeyini modifiye ediyorsunuz. Misal kornası olabilir. Evet. Gördüğünüz gibi modifiye ettik. üç bin lira kesildi. Şimdi de aracımızı normal bir şekilde sat yapıyoruz. Ama tabii ki satılmayacak. Şöyle sat yapıyorum. üç nokta üç neredeyse gördüğünüz gibi bunu satıyorum. Şimdi bize simsiyah bir ekranda loading şeyi gözüküyor. Burada böyle kalıyor arkadaşlar. Burada da gene siz de Free Aim'de olmayan birine katıl yapıyorsunuz. Katıldım. İlk uyarıyı bekliyoruz. İlk uyarı evet. İkinci uyarı hayır. Gördüğünüz gibi hala araçtayız. Araçtan iniyorsunuz. Ondan sonra da satmak istediğiniz Easy'ye doğru biniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada da yapmanız gerekenler normal bir şekilde sağ yöne basıp tamirhaneye gidiyorsunuz.
She's going to be dangerous, all right. What can I do?
Artık burada yapmanız gerekenler yuvarlığa basıp ilkini yani, e, tamirhaneden çık yapıyorsunuz ve yukarıda şimdik sağ yukarıda gördüğünüz gibi üç nokta iki bilmem kaç, yani neredeyse üç nokta üçe E C'yi sattık arkadaşlar. Glitch'imiz de taktiğimiz de buydu. Umarım hoşunuza gider. Bu videonun da sonuna geldik. Artık bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.